Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 0.96 inç I2C OLED ekran modülünü inceleyip daha sonrasında da Baturay ile beraber efsane pinpon oyununu oynayacağız. 0.96 inç OLED ekranı Arduino ve diğer mikrokontrolcülerle kullanım kolaylığı ve küçük olması sebebiyle oldukça tercih sebebi aslında projelerde. Örnek vermek gerekirse bir akım gerilim ölçmeniz gereken ya da göstermeniz gereken projede OLED ekranı kullanabilirsiniz. Ya da bir IoT projesinde ısı değerini göstermek için OLED ekranı kullanabilirsiniz. Ya da bizim bugün yapacağımız gibi oyun projelerinde minik alan gereken yerlerde bu ekranı tercih edebilirsiniz. İsterseniz biraz ekranın detaylarından konuşalım. Benim bugün tercih ettiğim OLED ekranın grafik rengi mavi sarı ve OLED ekranların en büyük özellikleri arka plan ışıklarının bulunmaması. Yani zaten kendinden aydınlatmalı olmaları. 128-64 piksel yani 0.96 inç boyutunda bir ekrandan bahsediyoruz aslında. Ekranımız 3 ila 5 volt arasında çalışabiliyor. Ayrıca modül üzerinde bulunan SSD 1306 sürücü entegresi sayesinde de SPI ve I2C arayüzleriyle de kolaylıkla kullanabiliyoruz. Aynı zamanda ekranımız üzerinde de 4 tane giriş bulunmakta. Bunlar VCC, GND, SDA ve SCL pinleridir. Şurada da gördüğümüz gibi. Ve ürün size lehimli bir halde, bu 4 tane pini lehimli bir halde gelmektedir. Şimdi isterseniz yavaş yavaş Arduino ile bağlantılarını yapalım. Daha sonra da pinpon oyununu hep beraber oynayalım. Sırasıyla önce ne yapacağımdan biraz bahsedeyim. Ekranımın 4 tane pininin Arduino ile bağlantısını yapacağım. Hatta isterseniz beraber yapalım bu sefer. Şu şekilde takayım. VCC'sini Arduino'mun 5 voltuna takıyorum. GND'sini Arduino'mun toprağına takıyorum. SCL'yi A5'e takıyorum. SDA'mı da A4'e takıyorum. Şimdi butonlarımızın da bağlantısını yapalım. Şu şekilde butonlarımı breadboard'uma yerleştireyim. Butonlarımın toprak bağlantısını yapacağım şimdi. Hatta iki bacağını birleştireyim, hatta şu şekilde bu bacaklarını ben toprak olarak seçeceğim. En azından tek bir toprak almış olurum. Bunu da direkt Arduino'mu yine GND'sine bağlayayım. Bu butonumu yukarıya, yani pinponumdaki o şeyi yukarıya kaldırmak için kullanacağımı dijital 2 pinime bağlayacağım. Aşağı yönlü hareket ettirmek istediğimde de basacağım butonumu 3 numaralı dijital pinime bağlayacağım. Siz isterseniz bu projeyi potansiyometre ile de gerçekleştirebilirsiniz. Yani potansiyometreyi döndürdüğünüz zaman da hareket edebilir. Ben bugün butonla yapmayı tercih ettim. İsterseniz şimdi kodlama kısmına geçelim. Kodları anlatma kısmına geçmeden önce şunu da söylemeyi unutmayalım. Bu uygulamamızda kullanacağımız tüm kodlara Robolink Akademi'den ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kullandığımız ürünlerin hepsine de videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Şimdi kodlar üzerine konuşalım. Burada SPI, Wire ve Adafruit'in bu ekran için olan kütüphanelerini çağırıyoruz. Yine bu kütüphanelerin kurulumundan Robolink Akademi'de bahsettik. Onun dışında araçlar kısmındaki kütüphaneleri yönet kısmından da siz bu kütüphaneleri ekleyebilirsiniz. Ben bugün Adafruit'in kütüphanelerini kullandım. Burada biraz önce butonlarımdan bahsetmiştim. Yukarısı için 2 numaralı dijital pini, aşağısı için de 3 numaralı dijital pinimi kullandım. Burada ekranımın enine olan pikselini, boyuna olan pikselini, pedallarımın ve topumun boyutlarını da buralarda bahsettim. Yine kodumuzun şöyle bir önemli kısımlarına bakalım. Dediğim gibi detayları siz akademiden incelersiniz. Void Setup kısmında şöyle bir önemli bilgi var. Ekranınızı başlatırken eğer 0x3C adresinde ekranınızdan görüntü alamazsanız I2C Scanner'dan adresinize bakarak buradaki adresinize onu kopyalayıp yapıştırarak kullanabilirsiniz. Ekranınızdan o şekilde görüntü alabilirsiniz. Burada yine butonlarımın input olduğundan bahsettim. Butonlarıma 1 yazacağımı söyledim. İlk başta 1 olarak tanımlayacağım. Daha sonra da Void Loop kısmına bakalım. Şöyle genel olarak bu kısımdaki kodlar da bizim oyunumuzu oynamamızı sağladığımız kodlar. Dediğim gibi şu an kodlarımız biraz uzun. Siz dediğim gibi akademiden bunlara ulaşabiliyor, detaylarını inceleyebiliyor olacaksınız. İsterseniz şimdi bir kodumuzu kontrol edelim. Daha sonra da yükleyip ilk testimizi alalım. Kodumu kontrol ediyorum ve kodumuzu yükleyelim. Kodumuz yüklendi. Evet, yüklenir yüklenmez oyunumuz karşımıza çıkıyor. İsterseniz ben ilk olarak test aşaması olarak bir kendim deneyeyim. Daha sonra da Baturay'la aramızda bir hangimiz programa karşı yenilecek onu deneyelim. Bu arada oyunu oynarken bir yandan da size şeyden bahsetmek istiyorum. Şu anda biz programa karşı oynuyoruz. Yani ben bu tarafım, programda bu taraf. Programa karşı oynuyoruz. Standart bir ping pong. Şu an yandım. <laughs> Şu an yandım, evet. Size anlatırken yandım. Biraz daha oynayayım. Daha sonra Baturay'la hangimiz yine yandım. Baturay'la hangimiz daha uzun süre programa karşı yanmadan oynayacak onu test edelim. İlk olarak ben başlayayım oynamaya. Bakalım ne kadar süre programa karşı yenilmeden oynayabileceğim. Sezer de o sırada bizim için süre tutacak. En sonunda Baturay'la sürelerimizi karşılaştıracağız.
Ay, yenildim. <laughs> Yenildim sonunda. Sıra Baturay'da.
Merhaba, şimdi sıra bende. Ecehan yenildi. Ben yenileceğimi zannetmiyorum. Şimdi oyun oynamaya geçelim. Ya. Hadi. Hadi be, yenildik. Çok güzel olmuş ama. Ellerine sağlık.
Baturay ile beraber birer tane oyun oynadık. Hangimizin kazandığını açıkçası şu an ben de bilmiyorum. Çünkü oynarken süre tutmayı unuttuk. O yüzden Sezer kazananı videonun sonunda sizlere gösteriyor olacak. Ben de sizinle beraber kimin kazandığını öğreneceğim. Açıkçası bence çok keyifli bir proje. Hatta ofiste kendi içimizde de minik minik turnuvalar yaptık. Siz de aynı şekilde bu pinpon oyununu oynayıp arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Unutmadan siz de yaptığınız pinpon oyunlarını mutlaka bize Robolink Teknoloji'nin Instagram sayfasından atın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.